Nasıl yani? Tamamen bitti öyle mi?
Bitti. Beş yıllık evlilik tek celsede bitti. Şimdi düşünüyorum da iyi ki çocuğumuz olmamış.
Ya Serap, siz birbirinize çok aşıktınız. Nasıl oldu böyle?
İnsanlar değişiyor Derya. Sanki evlendiğim Serkan'la boşandığım Serkan iki farklı adam gibi. Ama beni boş ver. Sen nasılsın nasıl? Sen anlat.
Ya sergi sergi diye başımın etini yedi Damla. Bir cesaret kalkıştım ben de. Ama iyi geçti değil mi dün gece?
Tabii ki çok iyi olmuş. Aferin Damla'ya. Hem iyi gelmiş sana, iyi gördüm ben seni.
Yani iyi geldi gelmesine de.
Ne?
Ya sanki bütün hayatımı gözler önüne seriyorum gibi hissettim Serap. Çok tereddüt ettim.
Ne alakası var Derya?
O fotoğraflar benim günlüğüm gibi. Üzüldüğümde, oğlumun hasretini çektiğimde benim tek yaptığım şey bu Serap. Fotoğraf çekmek. Biliyor musun? Deniz'in hala bir yerlerde yaşadığını düşünüyorum.
Derya.
Tamam, beş sene geçti aradan biliyorum. Ama kumsala o yazıları yazarken, fotoğraf çekerken... her nefes alıp verişimde aklımın bir köşesinde bu var Serap. Ee, neyse hadi gel kahvaltıya inelim. Hadi.
Derya. Sen benim canımsın. Üzülme artık.
Bak zaten iki gün geldin. Ben seni dertlerimle sıkmak istemiyorum Serap.
Saçmalama, sıkılmıyorum ben. Ama sen iyi ol, tamam mı?
İyi ki varsın.
Sen de.
Hadi gel kahvaltıya inelim. Kenan Akar bekler biliyorsun. Onu bekletmek olmaz.